Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde partisinin aralarında Elazığ'ın olduğu on bir büyükşehir ve on beş kentin belediye başkan adaylarını açıkladı. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde AK Parti'nin merakla beklenen Elazığ Belediye Başkan adayı, iki bin on dokuz yılında belediye başkanı seçilen ve görev süresi boyunca başarılı projeleri hayata geçiren Şahin Şerifoğulları oldu. İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen aday açıklama toplantısının ardından Elazığ Belediye Başkanı ve Belediye Başkan adayı Şahin Şerifoğulları Elazığ'a geldi.
Şahin Başkan, Şahin Başkan, Şahin Başkan, Şahin Başkan, Şahin Başkan.
Adaylığının açıklanmasının ardından memlekete Elazığ'a gelen Elazığ Belediye Başkanı ve Belediye Başkan adayı Şahin Şerifoğulları, "Ben bu şehrin sevdalısıydım, artık bu saatten sonra kara sevdaya tutulduk" dedi.
Evet, pazar günü Haliç Kongre Merkezi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle yeniden e, Elazığ Belediye Başkanı e, adayı olma şerefine ulaştık. Ben burada öncelikle e, Sayın Cumhurbaşkanıma canı gönülden şükranlarımı arz ediyorum. Her daim e, destekleriyle, kalbi dualarıyla yanımızda bulunan hemşerilerimize çok teşekkür ederim. E, malumunuz bizler beş yıl boyunca şehrimizin e, her anlamda kalkınabilmesi için altyapıdan üst yapıya, kültürden sanata, spora kadar e, şehrimize hizmet etmenin gayreti içerisinde olduk. Allah'a çok şükür bunları yaparken de hemşerilerimizle gönül köprüleri inşa etmenin gayreti içerisinde olduk. Bugün de bunun sonucu olarak Allah'a çok şükür tekrar yeniden bu şehre, e, bu aziz şehre hizmet edebilmek için Cumhurbaşkanımız bizleri e, aday göstererek şehrimize uğurladı. E, Cumhurbaşkanımızın tüm hemşerilerimize selamlarını iletiyorum. İnşallah e, seçim gününe kadar, otuz bir Mart akşamına kadar bizler yine ekibimizle e, hem projelerimizi oluşturacağız, hem hemşerilerimize gideceğiz. E, her sokakta, her caddede e, yeniden e, şehrimizin kalkınması için yapacağımız projeleri hemşerilerimizle istişare edip inşallah otuz bir akşamı, Mart akşamı da e, zaferle e, ayrılıp Allah'ın izniyle bir beş yıl daha bu şehre çok güzel hizmetleri gerçekleştireceğimize inanıyorum. Ben bir kez daha hem Cumhurbaşkanımıza canı gönülden şükranlarımı sunuyorum, hem de bugün buraya kadar gelen bütün hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ben bu şehrin e, sevdalısıydım. Artık bu saatten sonra kara sevdaya tutulduk. Bundan sonra daha güzel hizmetler yapacağız Allah'ın izniyle.
Başkan, büyük başkan.